Güzel, güzel gözlü bir memur. Ee, kitap okuyabilsin gençler, bayanlar diye. Böyle bir tablo. Birlikte yaşamış bir
Ee, ablamızın resim sergisini gerçekten çok beğendik. Ee, ilgiyle ve beğeniyle gezdik. Ev hanımı olmasına rağmen bu kadar güzel resimler yapıyor olması gerçekten çok gururlandırıcı. Ee, hepsine baktığımızda ayrı ayrı e, duygular var ve ayrı ayrı güzel resimler var. E, çok güzel bir sergi.
Anlatır mısınız?
Ben resim yapmaya küçüklükten beri ilgileniyordum ama on iki sene önce profesyonel olarak yapmaya başladım. Bir iki hocadan eğitim aldım.
Yozgat Sorgun'da. Bu şekilde yağlı boya çalışmaya devam ettim. Tuval üzerine yağlı boya çalışıyorum genelde.
Mısınız?
Evet, ev hanımıyım. Dört tane çocuğum var. Evliyim.
Hı hı.
Evet, on iki sene önce bir adım attım. Sonra tablolarım çok beğenildi. Ailem, özellikle eşim, çocuklarım, ailem çok destek verdi. Arkadaşlarım çok güzel diye çok beğendiler. Ben de hep yaptım, devam ettim. Yani beğenildikçe resim yapmak daha güzel geldi.
Hı hı. Bir tablo.
Devam ettim. Genelde iki ay, üç ay uğraşıyorum. Belli olmuyor. Bazı tablolarda on beş gün, bir ay sürebiliyor ama genelde hani daha iyi olmasını istediğim için birkaç ay sürebiliyor.
Hı hı. Hı hı. E, kaç tane bu zamana kadar e, tablo yaptınız, yağlı tablo?
yüz tablo, yüz tabloyu geçmiştir de şu anda burada olan altmış altı tane tablom var.
Hı. Bunu sergiliyorsunuz.
Evet, ilk defa birinci kişisel sergim zaten. Herkes de çok beğendi, çok mutlu oldum.
Hı.
Hedefim gene resim yapmak. Çok seviyorum resim yapmayı. Onun için yani devam etmek istiyorum. Genelde duygularla alakalı, hani bazen daha çok istek geliyor resim yapmak için.
Hı hı.
Bazen de fotoğrafta çalışıyorum. İstek üzerine de bazen çalışıyorum. Tamam.
Evet abi.
Duygularımı tuvallere aktarmaya çalışıyorum yağlı boyalarımla.
Hı hı.